Sanki burası hapisten çıktıktan sonra biraz daha büyük gibiydi. Ama eminim senin için bir saray gibidir o otel odasından sonra.
Evin büyüklüğü değil Yiğit. Televizyon almışsın, arabada çekmişsin. Eyvallah bunlar güzel şeyler de hayırdır? Nereden değirmenin suyu?
Yani senin gibi kuru maaşı talim etmiyoruz biz. Serbest girişimciyim ben.
O kadar da serbest giremezsin. Hala tutuksuz yargılanıyorsun. Hani ben hatırlatayım da. Bak ben senin kardeşinim. Tamam mı? Bir şey varsa bana söyle. Ne işlere giriştin Yiğit? Neye bulaştın gene?
Ya neye bulaşacağım sana söyledim ya işte ikinci el araba satıyoruz. İşler de iyi gidiyor. Alıp kar koyup satıyoruz. Yani yakında da kendi yerimizi açacağız yani bunun çok büyük bir şey yok.
Bilmediğim bir şey var mı?
Ya madem söylediklerime inanmıyorsun neden soruyorsun? Ha? Ya bu mahkeme işleri bitse de yani bir şey değişmeyecek. Sen yine beni yargılamaya devam edeceksin.
Sadece uyarmak istedim. Tamam. Şu dışarıdaki kim?
İçerideki <laughs> Sibel Hanım'ın yeni zengin sevgilisi.
Neresi burası?
Hani sana bahsettiğim o sürpriz vardı ya. Anneme getirdim seni. Özlemişsindir. O da belki seni görünce bir şeyler hatırlar. Al şimdi çiçeğini. Artık burada tedavi oluyor.
Hoş geldiniz Yiğit Bey. Anneniz odasında.
Oğlum özel klinikler dünyanın parası. Ne yaptın sen?
Rahat ol, tanıdık buldum.
Aa Zeliha Hanım bakın, oğlunuz geldi.
Anne.
Bak anne, Emir'i getirdim.
Bir şeye ihtiyacınız olursa ben dışarıdayım.
Sağ ol.
Bahçeye mi çıkıyoruz?
Birazdan çıkarız. Ben dışarıda bekliyorum sizi Zeliha Hanım.
Anneciğim. Nasılsın? Ha? Beni hatırladın mı? Ben Emir, oğlun. Bak sana çiçek getirdim. Çok güzel kokuyorlar. Koklasana. Bunlar senin için. Çok güzel değiller mi?
Sen de çok güzelsin.
Sen en güzelisin.
Tanımıyorum ben sizi. Esma! Esma! Gel kızım. Bahçeye çıkacağım ben.
Tamam, çıkalım biz, dışarı çıkalım.
Öyle sokma yabancıları yanıma.
Tamam Zeliha Hanım, merak etmeyin siz.
Merak etme. Doktoruyla sık sık konuşuyorum. Düzelecek diyor. Eskisi gibi olacak.
Annem düzelmek istemiyor Yiğit. Aslında annem bütün hayallerini yitirdiği, babamı kaybettiği bir zamana geri dönmek istemiyor, ben sana söyleyeyim.
Bak. Babamı ona geri veremeyiz. Ama ona bütün hayallerini geri vereceğiz. İnan bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.